Fenerbahçe takımının sahaya çıktığını görüyorum. Evet, Fenerbahçeli taraftarlar ayağa kalkıyor. Sahaya konfetiler atılıyor ve Fenerbahçe seyircisinin de desteğiyle sahaya çıkıyor. Aynı şekilde biraz sonra da Trabzonspor Ankara on dokuz Mayıs stadının nefis zeminine çıkacak ve zorlu mücadele başlayacak Ankara on dokuz Mayıs stadında. Fenerbahçe takım kaptanı Oğuz. Hemen yanında Ünal var. Trabzonspor'un takım kaptanı. Fenerbahçe mücadeleye başlayacak. Çalan düdük ve karşılaşma başlıyor. Cengiz. Tanju. Bülent. Bülent sol kanatta ortasını yaptı Tanju'ya doğru. Tanju vurdu kafayı, top direkten döndü. Çok büyük bir tehlikeydi bu. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Ceza sahası için orta. Tanju ve direkten dönen top. Hakan'ın pası Bülent'e. Bülent'in karşısına Ünal geldi. Mecnun'un pası Tanju Victor. Tolunay. Abdullah. Sıyrıldı rakibimden Abdullah ortasını yaptı. Kafa vuruşu ve top alta gidiyor Orhan. Biraz önceki tehlikeli pozisyonu izliyoruz değerli seyirciler. Hami. Hami Tayfur'dan sıyrılmak üzere ortasını yaptı. Soner kafayı vuruyor, Engin uzandı, aldı topu. Biraz tempo yükseldi ikinci yarıda. Az önceki pozisyonu izliyoruz. Kaleye çok uzak bir mesafe. Yere de vuruyor top. Holger Osieck, Fenerbahçe Teknik Direktörü. Ünal. Ünal Hami'yi kaçtı. Hami kaç kaçtı. Hami vurdu ve out'a attı. Mutlak bir gol pozisyonuydu bu Trabzonspor adına.
İlkens ve Şenol Güneş pozisyonu izliyoruz. Hami karşı karşıya. Açısı biraz dar. Semih yerde sakatlık geçiriyor. Hami, Ünal tek top güzel yaptı Trabzonspor. Abdullah bomboş sol kanatta. Abdullah. Tayfur karşısında Abdullah. Orhan. Soner vurdu, Engin uzandı. Biraz önceki pozisyon. Savunmaya da çarpıyor top. Soner. Ceza sahası içine geldi top. Hami. Oğuz uzaklaştırmak istiyor. Müjdat. Abdullah kaptı. Ceza sahası içinde ortaya bırakıyor. Vuruş ve top out'a gidiyor Ünal. Mutlak bir gol pozisyonuydu bu. Fenerbahçe savunmada inanılmaz derecede hatalar yapmaya başladı ikinci yarıda. Osijek ayağa kalktı, sinirlendi. İlker. İşte pozisyon değerli seyirciler. Ünal ve topu dışarı bırakıyor. Oğuz. Hakan. Orta. Mecnur. Açısı dar vuruşunu yaptı. Çok akıllı bir oyuncu Mecnur. Tam düşerken ayağının dışıyla dokundu ve Victor uzandı, aldı topu. Mecnur görüntüde. Orhan. Orhan yerde ve bu arada Başbakanımız Sayın Tansu Çiller şeref tribündeki yerini aldı. Alkışlar arasında maçın geri kalan bölümünde izlemeye devam edecek değerli seyirciler. Mecnur ve doksan dakika sona eriyor. Ve uzatma bölümünü izleyeceğiz şimdi değerli seyirciler. Hami ve out'a gitti top. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Mecnur.
Soner, Trabzonspor baskılı. Soner. Soner, Orhan karşı karşıya, kaleci Engin. Engin topu aldı. İlker. Abdullah, Trabzonspor bir buçuk dakikadır müthiş bir baskı kurdu. Sağ kanada Soner. Yakaladı topu. Ceza sahası kalabalık. Soner ortası ceza sahasına. Hami topu dışarı atıyor. Müjdat. Bülent. Tanju. Hakan. Hakan. Bülent'e bıraktı. Bülent'in ortası. Kafa vuruşu ve gol. Mecnur'un golüyle Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Gol Mecnur değerli seyirciler. Başbakanlık Kupası mücadelesinde Fenerbahçe bir, Trabzonspor sıfır. Golü tekrar izliyoruz. Gol Mecnur. yüz on dokuzuncu dakika Semih'in büyük sevinci. Osijek yine sakin. Trabzonspor beraberlik için yükleniyor. Orta ceza sahasına out. Oyuncu değişikliği olacak Trabzonspor'da. Ünal. Soner. Ünal. Ortası yerden Emre ters vuruştu Emre'den. Engin son anda uzandı. Elle kontrol olduğu yolunda itirazlar var. İlginç bir pozisyon bu. Bir gol her şeyi getirebilir Trabzonspor'a. Ve Serdar Çakman hayır diyor. Değerli seyirciler, sezonun ilk büyük kupası Başbakanlık Kupası Fenerbahçe'nin oldu. Mecnur'un yüz on dokuzuncu dakikada attığı gol işte Fenerbahçeli taraftarları böyle sevindiriyor. Seyirciler, Kupa Fenerbahçe'nin değerli seyirciler.
Evet kaptan. Türkiye'nin ilk bayan başbakanından sezonun ilk kupasını alıyorsunuz. Duygularını almak istiyorum.
Gerçekten bu onura erişmek çok büyük bir mutluluk. Bu sevinci hep birlikte yaşıyoruz.
Sıkı sıkı tutmuşsunuz ilk kupayı, sezonun ilk kupasını. Duygularınızı almak istiyorum.
Daimi olmasını niyaz ediyorum. İlk kupayı uğurlu ellerinden aldık Sayın Başbakanımızın. Uğurlu geleceğine inanıyorum.
Çok teşekkürler. Mister Osijek. How did you find your Fenerbahçe?
Değerli seyirciler, Fenerbahçeli oyuncular şu anda taraftarlara gidiyor. Büyük bir sevinç var Fenerbahçe'de.